Selamlar. Görme engelli dizi sinema oyuncusu ve milli sporcu Alperen Selvi ben. Biliyorsunuz Başarılı Hayatların Hikayesi serisini başlatmıştık. Alanlarında iz bırakmış kişilerin hayatlarını sizlere en samimi, en doğal şekilde aktarmaya başladım. Şimdi de yanımda çok değerli bir konuğum var. Kendisi engelli milletvekilimiz, aynı zamanda Buğday Tanesi hikayesinin de baş kahramanı. Benim yıllar önce kendisinin filmini izlediğimde duygulandığım ve gerçekten örnek aldığım bir kişiydi. Şu anda kendisiyle yan yana ve birlikte sizlere, gençlere, insanlara örnek bir video yapıyoruz. Bu da işte hayatımızda bir şeyleri istediğimiz zaman ulaşabileceğimizi, başarabileceğimizi gösterebiliyor. Vekilim nasılsınız? Bizi çok güzel misafir ettiniz.
İyiyiz Alperen, hoş geldin. Ayağına sağlık.
Çok misafirperversiniz.
Sağ olasın.
Burada sizinle işte ne derler o abi kardeş gibi sohbet edeceğiz. Sizin hikayenizi gençlere, insanlara anlatacağız. O biliyorsunuz bir yangın felaketi oldu. Bu yangın felaketinden kendinizi nasıl çıkardınız ve şu an buralara geldiniz ve çok saygıdeğer bir milletvekilimiz olarak aynı zamanda bir dünya projeniz var. Buğday Tanesi olarak insanlara ilham veren motivasyon kaynağı bir çalışmanız da var. Bu işin sırrı nedir vekilim? İsterseniz o yangın felaketinden başlayalım.
Evet. Şimdi Alperen, hepimiz aynı bölgenin çocuğuyuz. Anadolu evladıyız.
Hı hı.
Ben işte sene 1974'te Erzincan Refahiye bir dağ köyünde dünyaya geliyorum. Bir yaşında annem tarlaya gidiyor.
Evet.
Ağaç altına bırakıyor gölgede olayım diye. Sonra tarla tutuşuyor, beşik tutuşuyor ve ben tutuşuyorum. Şükürler olsun yüreğimiz cesur kalıyor. Tabii merkep sırtında Refahiye ilçemize gidiyoruz. 40 gün yoğun bakımda kalıyoruz. 41. gün yaşıyoruz. Gençlik yıllarımız zor geçti. Elleri cebinde dolaşan bir genç işte.
Hı hı.
Otobüse binerdim. Karşı koltuklara oturamayıp tekli koltukları tercih eden, camiye gidince duvar kenarı tercih eden, mahalle baskısı, toplum baskısı bizi yordu. Sonra diye tişört yaptırayım dedim. Sonra İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdim işte. 96 yılında, 97 yılında hakimlik, savcılık sınavına girdim.
Vay. Biz daha doğmamışız o zaman vekilim.
Marmara Üniversitesi'nde yüksek lisansa başlamıştım.
Hı hı.
Akabinde de orada hakimlik sınavında da yazılı kazandım, mülakatta bu yüzden elendim. Engelli hakim savcı yapmıyordu kanun.
Aa.
Engellemişlerdi. Sonra milletvekili olduk 41 yaşında. 40 gün yoğun bakımda kalıp 41. gün yaşadım. Erzincan'da 41 yaşında düştüğüm yerden kalkarak Erzincan'da memleketime milletvekili oldum. Sonra İstanbul Milletvekili döneminde sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımız, bütün partilerimiz, milletvekillerimiz oy birliğiyle bu yasayı değiştirdik.
Hı hı.
Şimdi engelli kardeşlerimiz hakim oldu.
Vay.
Buğday Tanesi bu misyonu, mücadeleyi anlatan bir sosyal sorumluluk projesi oldu.
Ya çok güzel gerçekten burada bu konuda emeği geçen Cumhurbaşkanımıza ve bütün mecliste söz sahibi olan bütün devletimize çok çok teşekkür ederiz. Gerçekten engellilerin bu konuda daha özel hissettirilip onlara da güvenildiğini görmek
İki gözü görmeyen idare hakim oldu şu anda.
kesinlikle, yani bu gerçekten çok güzel bir şey ya.
Önemli bir konu. Amacım engelsiz bir dünyayı kurmak. Kimsenin engelinden dolayı geri kalmadığı bir dünyayı kurmak.
Hı hı.
Tek parmak 50 yıllık hayat.
Evet, koca bir tecrübe.
Biz yaşadık, bizden sonrakiler yaşamasın. İşte mecliste engelli vekillerimiz var. Yargıda engelli hakim, savcımız oldu. Şimdi yürütmede engelli kaymakamımız, valimiz, büyükelçimiz, bakanımız, bakanlığımız olmasının mücadelesini veriyoruz Türkiye'de ve dünyada.
Evet, biz de her zaman engelli olarak, ben de doğuştan görme engelli olarak bunun mücadelesini veriyorum ve vereceğim. Sizler de gerçekten bu konuda çok büyük bir örneksiniz bizlere vekilim.
Evet.
Peki Buğday Tanesi film sürecini ben sizden duymak istiyorum.
Aynen.
Çünkü beni en çok heyecanlandıran <laughs> kısmı bu.
Evet, bu kitabı elimdeki yere düştüğüne değil vazgeçtiğine kaybedersin mottomuz.
Hı hı.
Ellerimize tutamadığımız, gönlümüzde, kalbimizde tuttuk.
Hı hı.
İşte 2022'nin yazında bu kitabı yazarken filmini de çekeyim dedim. Sonra anne baba hayatta üzülürler birden geçmişi deşmeyip vazgeçtim. Sonra tekrar fikir değiştirdim.
Hı hı.
Filmin çekimine karar verdik. Senaristi, yapımcısı benim. Film, Buğday Tanesi filmi Netflix'te, YouTube'da, Google'da her yerde var.
Çok güzel.
Türk Hava Yolları'nda, yüksek hızlı trende, havada, karada, denizde her yerde bereket ve bu mücadele filmimiz yer alıyor.
Evet.
Dünyada çokça ödül aldık. 50'den fazla ülkeden ödül aldık. Bu yılda 50'den fazla ülkeye gideceğiz. Okullarda izletiliyor. EBA'da Milli Eğitim Bakanlığımız akran zorbalığına karşı çocuklarımızın bilinçlendirmesi çalışması yapıyorum.
Evet.
Üniversitelerde, liselere gidiyoruz. Empati, motivasyon, yaklaşım tarzını anlatıyorum.
Hı hı.
Tamamen bir umut projesi. Ümit olmak, umut olmak, ışık olmak. Bu çok önemli bir rol modeliz.
Evet.
Biz yaşadık. Hani bizden sonraki yaşamasın. İşte depremden nice insanlarımız hakka yürüdü, niceleri engelli kaldı. Onların travmalarını yok etmek, onları hayata bağlı kılmak, ben de varım diyebilmek, yapabilmek, edebilmeyi gösteren bir dünya projesi oldu.
Hı hı. Evet.
Buğday Tanesi.
Boşuna ben dünya projesi demiyorum. Sizler de onu onayladınız ondan dolayı.
Evet. Evet.
Ya gerçekten hani ışık olmak, umut olabilmek çok değerli bir şey. Ben böyle bazen küçük çocukların hani beni rol model alması benim çok hoşuma gidiyor.
Tabii. Tabii tabii. Tabii tabii. Maşallah.
Örnek görüyorlar vekilim.
Sen de bahtın açık eylesin. Önemli olan gönül gözünün açık olması. Nice insanlar var gözleri görüyor ama gönlü görmüyor.
Kesinlikle.
İşte biz asıl olan gönül gözünün duyarlılığın açık olmasını istiyoruz.
Hı hı.
Dünyada da Birleşmiş Milletler Barış Elçisi oldum. Avrupa Ekonomik Senatörü oldum.
Çok güzel.
Ve dünyada 3 şey global, çocuk, kadın, engelli. BM çatısı altında UNICEF var, çocuk hakları, UN Women var, kadın hakları ama UN Disability yok. Ülkemde 10 milyon, dünyada 1,5 milyon engelli var. Bu merkezi kuralım dedim.
Hı hı.
Birleşmiş Milletler'de konuştum. Cenevre'de, İngiltere Parlamentosu, Avrupa Parlamentosu, Avrupa Konseyi, dünyanın birçok ülke parlamentolarında konuştum ve bunu dedim gelin kuralım. Merkezi de İstanbul olsun. BM İstanbul dediğimiz proje bu.
Hı hı.
İnşallah bunu da başaracağız. BM İstanbul'u kurarak 1,5 milyarın başkenti İstanbul'u yapmak, engellilik alandaki duyarlılığı artırmak, hem Türkiye'mizin tanıtımı hem de barışın ve kardeşin dili olmak.
Çok güzel. Biz de
Gazze'de, Filistin'de nice engelli kardeşlerimiz kaldı.
hı hı.
İşte Ukrayna'da her yerde var. Savaşların sonucu. Bu insanları işte dünyaya göstererek savaşların sonucunun ne olduğunu daha iyi anlatmak açısından Buğday Tanesi önemli bir misyon üstleniyor.
Çok değerli vekilim. Hani bazen projeler görüyoruz, sadece isim var ama bakıyoruz altı bomboş, hiçbir şey yapmıyorlar. Böyle hani dolu şeylerin gerçekten hani Erzincan'ın Refahiye'sinden, köyünden yanmış bir tarladan çıkan bir hikaye şu an dünyanın engelli konusunda
Tabii tabii. Tabii 1 milyardan fazla dünyada izlenmeye ulaştık. Çokça ödül aldık.
evet, bu çok değerli bir şey.
Bu önemli. Dünyada hakikaten bir marka oldu.
Hı hı.
Vakfımızı kurduk. Buğday Tanesi Vakfımızı. Şimdi dünyada örgütleniyoruz. Sonra Türkiye'de örgütleneceğiz.
Çok güzel.
Amacımız işte umut, ümit, ışık, yüz olmak. Engelinden dolayı kimsenin geri kalmadığı bir dünyayı inşa etmek. İyilerin dünyasını oluşturmak. İyilik bulaşıcıdır. İyilik iyidir. İyi insanların olduğu bir dünyayı hep beraber inşa edelim istiyorum.
Kesinlikle. Evet.
Amacımız o.
Evet, ışıktan çok bahsettiniz vekilim. Benim de senaryosunu yazdığım bir tane sinema filmim var. İsmi Sende Işık Var.
Evet.
Sinema filmi ki o tişörtünü de yaptırdım. Şu an senaryosunu yazım aşamasındayız. Bitti senaryosu. İnşallah bir gün beyaz perdeye aktarabiliriz vekilim. Ben de hem bu değerli projeyi, Başarılı Hayat Hikayesi projesini yaptırırken güzel de bir sinema filmimiz adına tişört yaptırdık.
İnşallah.
Sizlere de getirdik hediye olarak.
Ha, ver bakayım.
<laughs> İnşallah.
Maşallah. Işık olsun bu da tabii.
Evet, ışık kelimesi.
Buğday tanesinin ışığı olsun. Sende ışık var, evet. Bu önemli tabii.
Evet, buğday tanesiyle. <laughs>
Hakikaten önemli olan insanların o gönüldeki ışığı, gönül dünyasını yakalayabilmek, hissedebilmek.
Hı hı.
Bu sebepten dolayı seni de kutluyorum. İnşallah amaçlarına, hedeflerine ulaşacaksın. Bize de bir abiniz olarak ne düşüyorsa her daim yanınızdayız.
Çok teşekkür ederim vekilim. İnşallah hani bir gün sizinle birlikte şu an burada bu sohbeti yapıyoruz. Sinema filmimiz yayınlandıktan sonra da <laughs> galasını yapacağız.
Galasını yapacağız. <laughs> Hep beraber inşallah.
Birlikte oynayacağız ya.
İnşallah.
<laughs> Öyle.
İnşallah var olasın.
Çok teşekkür ediyorum. Peki onun sonrasında birazcık şunu sorayım. Yani mesela gençler artık böyle çabuk motivasyonunu kaybediyorlar. Böyle
İşte okullara gidiyorum. Bunu gördüm.
hı hı.
Çabuk pes ediyorlar.
Evet. Ne öneriyorsunuz?
Mücadele ruhu zayıf.
Evet.
Yani çocuklarımıza işte biz bir parmakla bunları başardık diyorum. Sizde 10 parmak var.
Evet. Doğru.
Daha ileri geleceksiniz. Sizler bizim geleceğimizsiniz diyorum ülkemizin. O yüzden hemen pes etmeyeceksiniz. Yere düştüğünde değil vazgeçtiğinde kaybedersin. Hayat her zaman insana istediğini vermeyecek. İyi günlerimiz, kötü günlerimiz olacak ama her zaman mücadele ruhunu canlı tutacağız diyorum.
Hı hı.
Çok etkileniyorlar. İlkokullar, ortaokul, lise, üniversiteler. Geçen hafta KYK kampında yurtlardaydık üniversitelerimizin. İşte okullardayız.
Aa, çok güzel.
Amacımız işte dediğim gibi var olmayı, pes etmemeyi, mücadele etmeyi daha fazla hissettirmek. Bir aynayız biz, bir rol modeliz.
Hı hı.
Ekranda bizi görünce çok daha fazla tutunuyorlar. Keza aileleri de aynı noktada.
Evet.
Neticede hani bu buğday tanesi engelliler için umut ama engelli olmayanlar için motivasyon ve empatiyi de anlatır yaklaşım tarzını.
Hı hı.
Bu sebeple önemli bir proje. Çok daha güzel yerlere inşallah gelecek, hep beraber getireceğiz.
<laughs> Kesinlikle. Benim de hayatımda bir motivasyon kaynağı olmuştur her zaman Buğday Tanesi.
Evet.
Ve bu birçok gence de aynı şekilde motivasyon kaynağı olacaktır diye düşünüyorum vekilim.
İnşallah. İlham kaynağı.
Evet. Peki Erzincanlıydınız vekilim.
Evet, evet, evet.
Refahiye. Ben de Giresun Çamoluklu'yum. İkimiz de.
Senin ilçen eski Teştik. Orada mıtağı vardı.
Evet, Teştik.
Köyü biz çocukken çerçi gelirdi.
Muta.
Orada dut kurusu, kayısı kuruları çok olurdu. Bizim köy yüksekti. Çok meyve olmazdı.
Aa, hı hı.
Yumurta verirdik, kayısı alırdık. O günler hep yaşadık yani.
Güzel günlerdi değil mi vekilim?
Birbirine yakınız tabii, Kelkit Vadisi'yiz. Benim bulunduğum bölge 3 ille de hatta 4 ille de sınır.
Kelkit Vadisi, evet.
İşte Giresun, Çamoluk, Gümüşhane, Şiran, Sivas, Gölova, Erzincan, Refahiye 4 ilçenin çatalında kalıyoruz.
Hı hı.
O yüzden uç köydür, Uçören derler bizim oraya.
Hı hı.
Anadolu çocuğuyuz. İşte küllerinden doğan, Anadolu'nun bir dağın başında doğan çocuk tohum saçarak dünyaya umut olmaya mücadele ediyor, dertleniyor ve başaracağız.
Evet.
Yani Allah'ın izniyle.
Başaracağız. Başka çözümü yok yani.
Evet.
Bir kere geliyoruz dünyaya. Bir tane hayatımız var vekilim.
Öyle. Öyle.
Bunun için de her zaman en çok mücadeleyi çizgimizi bozmadan, yolumuzu kaybetmeden insanlara da örnek olacak şekilde devam edeceğiz.
Kesinlikle.
Gitme fırsatınız oluyor mu hiç köye?
Oluyor o, yazları gidiyoruz ya. Tabii bir dönemde Erzincan vekilliği yaptım.
Değil mi?
8 ilçe, 15 belde, 536 köyü dolaştım.
Evet. Hı hı.
Ama her yaz, çocukluğumdan beri biz her yaz köyle bağımız devam etti.
Evet.
Annemler, büyüklerimiz de yazları gider, kışlar hep gelir. O şekilde bir yaşamımız var.
Hı hı.
Memleketimizi, Anadolu'yu, Anadolu'nun ruhunu, insanlarını seviyoruz.
Evet.
Bizi var eden, vekil yapan şehir de Anadolu'da memleketimdir. O ruhla insanlara hizmet etmeye devam ediyor, çalışıyoruz yani.
Evet. Koca bir Erzincan'da gurursunuz aynı yani öyle de <laughs> olur.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Öyle güzel bir kaynak olur. Peki hocam futbolla hiç aranız var mı vekilim? Böyle spor.
Futbol, küçükken çok top oynardım.
Bir tuttuğunuz takım var mı?
Severdim ben. Fenerbahçeliyim. İnşallah bu yıl şampiyon oluruz.
Öyle mi? Ben de Fenerbahçeliyim.
Kongre üyesiyiz.
Ha, çok güzel.
Bekliyoruz bu sene şampiyonu Fenerbahçe iyi gidiyor.
Bu sene olur mu ya? O sene bu sene mi diyoruz? <laughs> Evet, Galatasaray da çok iyi bir kadro kurdu.
Bana biraz öyle geliyor. Yani onlar yeterince oldular. Biraz mola versinler.
Değil mi ya? Birazcık mola vermek <laughs> lazım böyle vekilim.
<laughs>
Yani size böyle tebessüm ederek görmek de çok güzel, çok değerli bir şey.
Evet. Evet.
Valla çok güzel bir sohbet oldu. Böyle kısa, net bir sohbetimiz oldu vekilim. Gerçekten ben mutlu oldum. Böyle babacan, abi gibi misafirimiz.
Sağ ol. Ayağına sağlık. Estağfurullah. Her zaman her daim yanınızdayız. Ben organik vekilim. Numaram her yerde. Google'da, filmde, her yerde var.
Evet, evet.
Hayatım ortada işte. Filmde, insanlıkta, bütün dünyada. Her türlü insanlığımızın hizmetindeyiz. Bir canımız kaldı. Millete vereceğimiz günü gelince onu da veririz. Amacımız güzel bir iz bırakmak.
Kesinlikle öyle.
Geldik gidiyoruz. Güzel bir iz bırakalım dünyada. Hoş bir seda bırakalım.
Evet.
Bir eser bırakalım derdindeyim. Mücadelem o.
Biz de zaten bu konuda bu kadar değerli olduğunuzu hissettiğimiz için buradayız.
Evet.
Sizlerle birlikte sizin hikayenizi daha da çok insana samimi.
Allah razı olsun. Var olun. Umut olmaya devam inşallah. Alperen kardeşim.
Kesinlikle öyle. Hep bunun için mücadele vereceğiz. Hepimiz için hakkımızda hayırlısı olsun.
İnşallah. İyi olacak.
Zaten böyle evet her zaman.
Pes etmek yok. Mücadele etmek var. Çok çalışacağız, çok çalışacağız, çok çalışacağız.
Evet.
İnsanları seveceğiz.
Kesinlikle.
Sevileceğiz. Örnek olacağız.
Kesinlikle öyle.
Ki her şey Allah herkese bir kader çizmiş. Hepimiz kaderimizi yaşıyoruz.
Evet.
O yüzden en güzel eserleri hep beraber insanlığa bırakacağız yani.
Hı hı. Evet, yani buradan bütün engelli arkadaşlarımıza, kardeşlerimize de sesleniyoruz. Ya hiçbir zaman hayallerinizden, hedeflerinizden uzaklaşmayın. Bir hedefiniz varsa, hayaliniz varsa bunun için her zaman mücadele edin. Bu yol ne kadar zor olursa olsun ya başarıya eninde sonunda ulaşacaktır. Allah illa şans veriyor değil mi? Bulunduğunuz anda.
Öyle tabii canım yani Allah emeği yerde koymaz, zayi etmez.
Rabbim yani.
Samimi olmak lazım, ihlaslı olup çalışmak lazım.
Kesinlikle.
Ameller niyete göredir. Kalbini ferah tutup mücadele edince Allah da yolunu, bahtını açıyor. Buğday tanesi de bir kar topu gibi büyüdü yani.
Hı hı. Evet.
Tamamen toplumsal refleksle bir insanlık hareketine dönüşmüştür. Birileri işte Anadolu'nun bir köyünden çıkan bir tohum saçıyor. Buğday tanesi dünyaya ışık oluyor. Dünyayı dönüştürüyor.
Hı hı.
Zihniyet devrimini yaptırıyor. Şimdi dünyada benim Endonezya kitabım okutuluyor. Endonezya'ya çevrildi.
Evet.
Tayvan, Çince'ye çevrildi. Orada okutuluyor. İşte Latin Amerika'da, dünyada filmimiz gösteriliyor. Her yerdeyiz. En azından ülkemizin de tanıtımı. Ben bu ülkenin vatandaşıyım. Bu ülkenin aziz bir evladıyım.
Evet. Hı hı.
Bu noktada tabii gurur verici bir durum. İnsanlığa, dünyaya, ülkemizin tanıtım açısından da önem arz ediyor. Buğday tanesi bereketi hakikaten çok önem arz ediyor. Zaten buğday da bereket demek, mücadele demektir. Ruhunda var bu işin.
Evet.
Başarmak zorundayız. Pes etmek yok.
Birliği de temsil ediyor değil mi?
Tabii kardeşlik, birlik, beraberlik hepsini temsil eden bir sosyal sorumluluk projesi, bir filmden ötesi.
Pes etmek yok. Ki
Herkes izlemeli. Buğday Tanesi Google'da, YouTube'da, Netflix'te, okullarda, EBA'da, havada, karada, denizde, uçan kaçan her yerde varız.
hı hı. Her yerde var. <laughs> Ben 2-3 kez izledim. Şimdi bu sohbetin üzerine duygulanıp tekrardan bu akşam izlemeyi <laughs> düşünüyorum.
Evet. Evet. Bir daha izlersin. Evet, ailece izleyin.
Ya tabii ki ya defalarca izleriz yani.
Umut olsun. Sağ ol.
Mesela düşünsenize ben bir sinema filmi yaptığım zaman bu sohbetin altına siz kim bilir kaç defa izlersiniz vekilim.
Evet. Evet, evet. Çok sağ olasın.
Vallahi çok güzel bir sohbet oldu.
Var olasın.
Gerçekten iyi ki varsınız vekilim. Buradan şunu da söyleyelim. Yani engellilikle ilgili konular olunca engelli arkadaşlarımız, kardeşlerimizle ilgili herkesin bir olması gerektiğini de mutlaka söylüyoruz değil mi vekilim?
Tabii tabii her alanda yapmak lazım. Yani engelli, engelsiz her alanda birlik, beraberlik çok daha hızlı ve kolay, kısadan hedefe ulaştırır.
Bunun evet. Benim biraz rahatsız olduğum bir şey var mesela. Ülkemizde çok ayrışma var. Ya bu siyasi de olur, takımda olur. Mesela Fenerbahçe, Galatasaraylılar.
Evet.
Hani bu tarz konularda mesela herkesin tek vücut olması gerekiyor.
Evet.
Yani bunun mesela takımı yoktur veya siyaseti yoktur.
Doğru doğru. Ama o engellilik alanda o toplumsal birliktelik sağlandı.
Bu oldu değil mi artık?
Mesela ben tabii bütün partiler, ben işte bakanlık kurulması lazım dedim.
Yani.
Bütün partiler açıkladı, kanun teklifi verdi.
Evet.
Türk siyaseti açısından bu önemli.
Bu çok güzel bir şey.
Türk siyasetinin geldiği yer, Türk kamuoyunun bilinçlenmesi, dünyanın bu konuda hakikaten harekete geçmesi, bunlar önemli.
Hı hı. Kesinlikle öyle.
Yani
Ya benim de hayalim şöyle, her partiden, her işte takımdan böyle engelli kişilerin birleşip bu konuda temsillerin olması.
olacak olacak. Tabii olacak. İnşallah daha iyi olacak. Son 20 yılda Cumhurbaşkanımızın liderliğinde her alanda olduğu gibi bu alanda da sessiz devrim oldu.
Hı hı.
Şimdi Türkiye yüzyılında hep beraber bu sessiz devrimi taçlandıralım diyorum.
Evet. İnşallah valla hepimizin tek temennisi bu.
İnşallah.
Daha güzel bir gelecek.
Allah'ın izniyle olacak.
Gençlerin daha umutlu, daha ışık dolu diyerek tekrardan sizlere çok teşekkür ediyorum vekilim.
Evet, evet, evet. Evet. Ben teşekkür ederim. Ayağına sağlık, şeref verdin. Bahtın açık olsun.
Estağfurullah, o şeref bize ait.
Kardeşim. İnşallah hayallerimizin peşinden koşacağız. İnandığımız yolda da yürüyeceğiz ve başaracağız.
Sonuna kadar. Bu videoda inşallah izleyen arkadaşlarımıza biraz daha umut, ışık olmuştur. Bu hikaye serisine Serkan vekilimle, Serkan Bayram abimle devam etmek benim için çok değerli oldu. Kendisinin hikayesini en samimi, en doğal haliyle, kendi ofisinde en rahat şekliyle değerli vaktinden bizlere ayırıp yaptığı için de tekrardan teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Sizlere de izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Böyle güzel içeriklerin, böyle güzel hikayelerin gelmesini isterseniz sizler de kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorumlarınızı mutlaka bırakmayı unutmayın. İyi ki varsınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok ama çok iyi bakın.